Ümmetin çaresiz kaldı öksüzler, yetimler sahipsiz kaldı dünyada. Dört bir yanı zulüm sardı mazlumlar, boynu bükük garip kaldı yetimler. Boynu bükük garip kaldı, neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Yandı yüreğim kavruldu, neredesin? Ümmetin perişan oldu, neredesin? Neredesin? Can Hüseyin'im şehit oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin? Zeynep'in perişan oldu, neredesin? Sen yokken Ebu Bekir yanar oldu, Ömer'i, Osman'ı ayrılık vurdu, Bilal'in ezan okuyamaz oldu, Ali ile Fatıma'nın gülü soldu, Ali ile Fatıma'nın gülü soldu, neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Yandı yüreğim kavruldu, neredesin? Ümmetin perişan oldu, neredesin?